oyununa geldim. Aptallığıma doymayayım.
Sen ne dersen de bu işin içinde bir iş var.
Bence de. Boşanmamak için o kadar direnen kadın neden birden karar değiştirsin ki?
Böylesi işine gelmiştir de ondan.
Bu da yenge gibi dengesiz abi. İkisi de bir öyle bir böyle. Anlamadım ben bunları ya.
Bak Şevket, seni istemeyen insan kalkıp buraya gelmez. Seviyorum demez.
Sana yeni evinin adresini de verdi, telefonunu da. İstediğin zaman mektup yaz. Rahat rahat ara diye. Niyeti senden kaçmak, kurtulmak olsa niye versin ki? İzini bile belli etmez.
Bir şey olmuş kesin.
Sırf kendi dediği olsun diye numara yaptı. Beni ümitlendirdi. Ben davadan vazgeçince o açtı. Son sözü kendisi söyleyecek ya. Hep onun dediği olacak ya ondan.
Sen de hep ona kabahat bulacaksın ya. Oğlum bir düşün bakalım. Bu arada neler olmuş olabilir ha?
Sizinkiler devreye girmiştir belki.
He. Yenge daha önce de onlar bozdu aramızı demedi mi?
Duydularsa barışacağınızı engellediler garanti.
Eğer öyleyse de bir bildikleri vardır mutlaka.
Ha, ha. Şimdi anlaşıldı işte kimin haklı olduğu. Böyle anasının babasının ağzına bakan adamı kim ne yapsın abi? Boşanır tabii yenge.
Gözünü aç beyoğlu. Harcama evliliğini. Sana diyorum hop. Dalaşa geçti yine.
Gitmeyin üstüne hadi. Tamam, bu muhabbet bu kadar.
Kolay gelsin beyler.
Eyvallah sağ ol.
Eyvallah.
Posta geldi.
Allah.
Abo!
Evet.
Şimdi sildim ya. Kenardan geç.
Affedersin. Bana var mı, bana var mı?
Bilmiyorum bak al.
Ver bakayım.
Al tamam.
Dur be oğlum. La dursanıza. Dur dur tamam bir dakika.
Katır baksana.
Bir dakika.
Basmayın şuraya. Geç şuradan öyle dağıt.
Tamam.
Haklı çocuk. Kaç su sildi sabahtan beri bak. Dinleyen mi var ya?
Dur. Osman.
Ver ver benim.
Hidayet.
Ver abi ver ver.
Emrah. Ver abi. Sırrı abi. Dur be oğlum.
Bana?
Aha bu bana. Tut.
Beyoğlu. Bu sana.
Bana mı?
He. Bu da. Aha. Bu da vallahi. Kim bu? Osman'a bir tane daha.
Burada burada ver ver.
Ah. Öf. Yine bana bir şey yok ya.
Müjde beyler. Evleniyorum. Annem bana kız bulmuş yine bak.
Daha öncekine ne oldu oğlum?
Ayrıldık. Babası hapisteki adama kız mı verilir demiş. Ne yapalım yani?
Bu da aynı şeyi söyleyecek.
Annem bir tane daha bulur abi. Ne var? <laughs>
Oğlum, sağlık ve sıhhatinin yerinde olduğunu umut ediyor, iyi haberlerini bekliyoruz. Annen, kardeşlerin ve ben hepimiz iyiyiz. İdareye bir miktar para bıraktım senin için. Bir ihtiyacın olursa haber ver lütfen. Anladığım kadarıyla bu aralar kafam biraz karışık. Baba olarak söylediklerimin senin nezdinde takdir görmediğini düşünüyorum. Görüş günü bizi kabul etmemenin sebebi de bu sanıyorum. Artık müdahil olmayacağız kesinlikle. Karar senin. İnşallah pişman olmazsın evladım. Sevgiyle kucaklıyorum.
Bu kız çok güzel abi. Ben aşık oldum vallahi.
Şevket, bu mektubu yazmadan önce çok düşündüm. Son günlerde üst üste hoş olmayan şeyler yaşadık. Annemle babam olanları sana anlatmamamız için yemin ettirdiler. Seni etkilemek istemiyorlar. Onlara inanmayıp yeni kararlar aldığın için de biraz kırgınlar doğrusu. Ne düşündün, ne oldu da yine ateşe attın kendini bilemiyorum. Pervane ateşte bir kez yanar Şevket. Sen döne döne yanıyorsun kardeşim. Daha fazla canının yanmasına razı olamam. Babam belki bana çok kızacak. Sen belki çok üzüleceksin ama yaşadıklarımızı söylemeye mecbur hissediyorum kendimi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.